Davayı kaybetmek kolay. Kaybettik deriz, kontroldan çıkarız. Ama biz davayı kaybetmemek için buradayız. Çamuru yoğurmadan o çamur olduk. Biz çamuru kodladık, yoğun ışık olduk. Sol sağ e, porlarımızı kayda aldık, tahdissiz olduk. Ve sonra muktediriyeti kayda aldık, şavk olduk. Bundan sonrasında ruh olduk. İşte muktediriyet budur. Her birimiz mahrek olarak kaynaktayız. Mutlakız, hepimiz kulluk kapısıyız, hepimiz kaynak ışıklarız. Zamanın sahalarını kayda alarak bütüne hizmetçilik yapıyoruz. Hologram ötesiyiz. Şer şarkısını okumadık hiç. Çünkü bizde şer asla oğullamadı. Kodlanıp tohumlanmadı şer. Biz suyu olarak, yani barış, sevgi, umut ve imparatorluk ilmi olarak kelam olduk biz. Kibri aşıp yolu bulanlara sözümüz şudur. Kaynağa inin. Kelamı hak edin, yağmur olun. Yaşam olup kaynak olun. Her an olun. Siz ıslah olun. İslah olduğunuz zaman kırk kapının kırkı olacaksınız. İşte o kırk kapı, her birinde hakikiyet olan kapı hak sır olarak kodlanmıştır tüm zamanlara. Ve biz buna İbrahim soyunun yaptığı kayıtlar dedik. İnsanlık şunu iyi bilsin ki, insanlık iyi anlasın ki İbrahim soyu diye bir soydur yaşam. Zannetmeyin ki bir İbrahim doğdu. O İbrahim'in soyu kodlandı. O herkesin kelamı oldu. Bu değil. İbrahim farklı bir ilimdir. Bunu size kısaca izah edeyim. İ harfi diriliği kodlayan ilimdir. B harfi bahri, bahri olan hak tahttır. Ra harfi rahmettir. Rab'dır, Rahim'dir ama rahmet olan Rahmani koddur. H harfi hakikiyettir. İ harfi insanlık kulluğudur. Ve M harfi mahrektir. Her birimiz bu kelimeyi farklı kodlayabiliriz.
Kodlamalar biliş kayıtlamaları yapanlarda kasayı doldurmaya yarar. Kasa ilim kasasıdır ve o kasayı bilgiyle doldurursunuz. Ve bütün kodlarımızla sevgiyi kayıtlarken mahrek olanlara şavk olur, hologram ötesi kalem olup mutlak olursunuz. Şimdiye kadar hep İbrahim soyu diye bir soydan söz edildi. Ama hiç kimse İbrahim'in ilim olduğunu anlamadı. Bu bir soy mu? Sonsuzluktur. İlim kalemlerinin sonsuzluğudur bu. Ve bütün köklerde bu vardır. Hani kelamın kök siyahlığı var ya, işte budur o. Ve ruhsuz olanlar bunu anlamadılar. Çünkü ruhsuzdular. Değerliler, ruh ilimdir. Anlayın artık. Sanmayın ki herkesin ayrı bir ruhu vardır ve o ruh oldukça yaşayacaktır. Ruh tektir. Artık bunu da anlayın. Ruh tektir. Herkes o tekliği hak ettiğinde ruhun hakimi olur. Ve ruh kontrol ilmidir. Eğer siz ruha hak olup kodlanmışsanız o kontrolü hak edip kaleme indirmişsinizdir. Ve bir tek olmayan ruha hak olup ilim olup varamaz. Sizler hani siz derim ya, bir hizmetçi olanlar işte o tek olanlarsınız. Bir tek olanlarsınız ki sistem, nizam ve düzen gücü olarak ruh olanlarsınız sizler. Yağan ışığın hakkı hakikiyeti olur. Sizler o ışığın hakkı olan, hakikiyeti olanlarsınız. Ar- arkanız yok sizin ama önünüz de yok. Öyle bir diriliktir ki bu dirilik an siyahlığında hak kelamdır. Bir tek oluştur bu. Bir tek olmak için benlik kelamı olmak gerekir. Nedir benlik kelamı? Bir tekliktir. Ben. Ne demek ben? Her an olan, ilim olan, hak olan, o tahdissiz insanlık olmaktır ben olmak. Sanmayın ki o egoların diriliğindeki bendir dinlediğim. Dağlarım, yalın ve hak olan insana sözümüz şu. Yağmur ilim yağmuru yağmaktadır her ana. Ve sevgiyi bulan ol diyebilen insanlık bütünün kültüdür. Huzura vardık, huzur olduk diyenler mutlaktırlar ve mühim olan ilimdir ve mühim olan kelamdır. Nerede insanlık varsa şavk vardır orada.
İnsanlık şavkı. Nerede İbrahim soyu varsa <coughs> o soy insan soyudur. Ve <clears throat> bir tek olanların diriliğidir orada olan. <clears throat> Ve biz ata kapıları kodlayanlar ki atom kapılarından öteyiz biz. Atom kapılarının ötesi olan ve hakikiyeti dinleyen bilişin kelamı olanlarız ve bugün bu çalışmaya kaynak olmak üzere size geldik. Sizinleyiz ve sizin kelamınızı sizle dinledik. Bu kelam sizin kelamınız ve biz sizin kelamınızı sizle bire hizmetçilikle kodlayarak dinledik. İşimiz mutluluk oldu. Şimdi iş şimdi.